Şam-ı Şerif'ten hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Onlar Medya olarak Ramazan-ı Şerif boyunca Emevi Camii başta olmak üzere Bilad-ı Şam topraklarının başka başka bölgelerinde, mekanlarında, mescitlerinde iftar öncesi yayınlarımız başta olmak üzere farklı içeriklerle huzurlarınızda, karşınızda oluyoruz. Zaman zaman buradayken de, buraya gelmezden evvel de okumalar yaptığımda İbn Cübeyr karşıma çıktı, İbn Batuta karşıma çıktı. Bugün de karşımızda Taha Kılınç bulunuyor. Biraz da İbn Cübeyr ve İbn Batuta'dan bahis açarak Taha Kılınç'a sözü vermek ve oradan bugünün İbn Batuta'larına sözü getirmek istedim. Taha Hocam hoş geldin, sefalar getirdin yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Çok büyük isimlerle zikrettin ismimi.
Gerçekten önemli isimler bunlar. Sen de İslam coğrafyasını şehir şehir, bölge bölge, metin metin yıllardan bu tarafa geziyorsun. Özellikle çocuklar için özgün resimlerle yayınlanan, neşredilen bir eser vardı. İsmini İslam Şehirleri Atlası.
İslam Şehirleri Atlası.
<laughs> İşte o İslam Şehirleri Atlası içerisinde çok özel şehirlerden bir tanesi olan Şam'dayız. İbn Batuta da sanırım yolu buraya düştüğünde bir Ramazan günüymüş yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii. Tabii. Ramazan'da Emevi Camii'ndeki o çoklu müezzinlerin şu anda hala devam ediyor koro halinde.
Değil mi? Evet.
Öbür taraftan farklı mezheplerin kendi aralarındaki farklı cemaatlerini. Öbür taraftan mesela Doğu Guta dediğimiz ki yakın dönemde savaşta da çok ciddi bir takım dramlara sahne olan bölge. Şam'ın zaten başından beri yeşillik bölgesi. Hatta İbn Batuta da diğerleri de şunu söylüyorlar. Batı'nın cenneti Doğu Guta, Doğu'nun cenneti Semerkant. Tabi o zaman Batı Doğu, Batı deyince Şam tabi batıya düşüyor o zamanki coğrafya algısında. Dolayısıyla İbn Batuta hakikaten bir taraftan geçen birkaç ay önce Tanca'da kabrini de ziyaret ettik Fas'ta. Hakikaten böyle çok yani 22 yıllık bir sürede dünyanın o zaman bilinen bütün coğrafyalarına adım atmış. Ve döndükten sonra da tamamen aklında kaldığı kadarıyla katibine aklında kalanları yazdırmış. İşte İbn Batuta seyahatnamesi ortaya çıkmış. Hakikaten insanı böyle dehşete düşüren bir serüven doğrusu.
Gerçekten öyle. Bir de İbn Batuta'yı sanırım diğer birçok seyyahtan ayıran çok özelliği var. Herhalde birincil özelliği yine işte sizin metinlerde de başka bazı okumalarda da karşıma çıkmış idi. Ben de kendime şahsen onu örnek alıyorum, almaya gayret ediyorum. Sadece bir seyyah değil.
Tabii.
Seyyahtan çok daha fazlası.
İnsan gözlemcisi.
Evet.
Çok ilginç.
Siyasette var, kültürde var, hayatta var, yemekte var.
Diplomasi de var, çok yönlülük var ve bence bugünün Müslümanı için, bugünün insanı için daha doğrusu küresel vizyon sunuyor.
Tabii bir de İbn Batuta'nın mesela benim yani hayatını okuduğum zaman benim böyle en çarpıcı bulduğum noktalardan bir tanesi işte ifade edilenlerle birlikte kendisinin bir Maliki kadısı olması aynı zamanda.
Ne diyorsunuz o yönüyle?
Hani böyle sadece sanki böyle gezgin deyince hani biraz böyle şey oluyor ya işte adam gezmiş, o kadar değil. Aslında Kur'an-ı Kerim'deki o yeryüzünde gezin dolaşın, hani öncekilerin akıbeti nasıl olmuş bir bakın gibi birçok ayette malum geçer. Sanki böyle onu misyon edinmiş ki hac için yola çıkıyor. Çıktıktan sonra coğrafyada yürüyüşlerine devam ediyor. Öbür taraftan dönüyor, seyahatlerini bitirdikten sonra 20 küsur yıl sonra kadılığa devam ediyor tekrar Tanca'da. Yani aslında bir ilim adamından söz ediyoruz. Hani sadece böyle bir meraklı bir seyyah değil. Tabii ilmi bir altyapı olunca mesela gittiği bazı yerlerde tanıştığı devlet adamları ki 30'dan fazla devlet başkanıyla bizatihi görüştüğü, tanıştığı ki o zamanın şartlarını düşünün ne kadar farklı devletler. Ta Asya'ya kadar, farklı işte coğrafyanın uzak noktalarına kadar gittiği bazı yerlerde kendisinin kıymetini takdir eden insanlar tarafından, yöneticiler tarafından bakanlık görevleriyle taltif edilmiş, kadılıklar yapmış. Gittiği bazı yerlerde iç savaşlara denk gelmiş, bazen barışta, sulhta yardımcı olmuş. Yani o Mağrib'in tecrübesi hakikaten çok çarpıcı. O yüzden hani İbn Batuta'nın yaşadığı zaman dilimini de düşündüğüm zaman tam 1300'lü yıllar, tam böyle Endülüs'teki tecrübe de yavaş yavaş sonlara doğru yaklaşıyor. Tabii Endülüs'ten çok fazla insan da geliyor. Oradaki birikim de aktarılıyor. Ki Tanca zaten hemen Cebeli Tarık'ın ağzında. Bu yönüyle hakikaten böyle çok birçok boyutuyla uzun uzun tanıması gereken bir şahsiyet diye düşünüyorum İbn Batuta'yı.
Son kitabın değil sanırım ama iki önceki kitabındı herhalde. Tabii yeni baskısıyla beraber Bir Rüyayı Hatırlar gibi de.
Hı hı. Evet, 2021'de çıkmıştı.
Benim altını 2021 bayağı olmuş. Çok özür dilerim yani.
Daha güncellemek lazım tabii şimdi.
Kesinlikle, kesinlikle. Değil mi? Bir de o var şimdi güncel.
Tabii, tabii.
Burada birçok güncel notlar çıkıyor o yönüyle.
Şimdi 3. baskıya şey yapacağım, müstakil bir bölüm koyacağım.
Aa, hay hay, nicesine, nicesine diyelim o yönüyle.
<laughs>
Orada karşıma çıkmıştı. Sanırım onu böyle kezbekez altını çizdim. Ebu Mahmud olsa gerek. Yanlışsam lütfen düzelt hocam.
Hı hı. Estağfurullah.
Ebu Mahmud isimli hocanın söylediği bir şey var. Orayı ayrıca Taha Kılınç ayrı bir bölüm olarak sunmuş.
Evet.
Ben de birçok yerde paylaşıyorum açıkçası onu. Diyor ki ya bugünün gençlerine demiş ama bence bugünün insanına, her birimize kronoloji anlatmayın, olay anlatmayın. Olaylar arasındaki bağlantıyı anlatın, hattı anlatın. Bu bence çok kritik ve temel bir bakış açısı. Bugün mesela en yaygın ezberlerden bir tanesi bilgi toplumu diyoruz. Halbuki bilgi toplumu olarak adlandırdığımız çağ belki de bilgisizliğin en yaygın olan çağı belki de.
Yüzeyselliği. <laughs>
Malumatımız var ama bilgimiz yok.
Evet.
Birçok şeyden haberdarız.
Neden? Acizane ben o sorunun cevabını orada buldum.
Hı hı.
Bağlantı kurma hafızamız yok çünkü.
Tabii. Tabii.
Fakat İbn Batuta öyle değil. İşte Taha Kılınç'ın kitapları da öyle değil. Oradan buraya gelecek olursak coğrafyamızda onlarca, yüzlerce, binlerce olay yaşanıyor. Acılar yaşanıyor. Fakat sanki biz sadece acıları yazıyoruz, acıları dillendiriyoruz. Hatta çok özür dilerim, acıları ajite ederek onları buhar ediyoruz.
Maalesef. Evet.
Ne dersin hocam?
Hem Ebu Mahmut Hocam'ı da anmış olalım. Kendisi Amman'daymış. İnşallah Şam'a tekrar döner. O ders halkaları tekrar.
Eyvallah. İnşallah.
Muhacir'inde çok güzel bir camisi vardı 2001'de.
Biz gittik, eğitim gördüğünüz yere gittik.
Ya, evet.
Kalpakçı Medresesi'ni ziyaret ettik.
Hoca şöyle derdi. Derdi ki bizim Rabtül Ecyal'e ihtiyacımız var. Rabtül Ecyal yani nesilleri odaklamak. Çok önemli bir... Şimdi rabt, rabıta, murabıt, rabtiye hepsi aynı kökten. Bağlantıları tabii.
Ribat, çok güzel.
Hepsi böyle bağlantı kurmak anlamında. Hani nesillerin derdi özellikle hadiselerin irtibatını sağlamak. Bugün mesela Türkiye'de de oluyor. Mesela Filistin meselesini anlatmak için böyle çok lüks, imkanları çok güzel bir okula mesela gidiyorsunuz. Sinevizyondan mesela yıkılan İslam şehirlerini gösteriyorsunuz çocuklara. Şimdi çocukların şu bilince ulaşması bekleniyor. O sinevizyonlarla, gösterilerle. Çocuk diyecek ki vay be ümmetimiz şu durumda. O zaman ben şunu yapayım, hadi bakalım başlıyoruz falan. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Ben bunu gözlemliyorum. Çocuk zaten sosyal medyada orada burada ümmet diye bir şey yok. İslam coğrafyası diye bir şey yok. Zaten size yalan söylediler falan gibi bir sürü propagandaya zaten maruz kalıyor. Bir de şimdi sen öyle yıkıntılarla anlattığın zaman her şeyiyle coğrafyayı, çocuk seni böyle usulen dinliyor sureta ama sonra kafasında şu maalesef noktaya geliyor. Ya bak işte dediklerinin ispatı bu. Mesela ben çok uzun yıllardır Kudüs'ü, Filistin'i hiçbir zaman yıkıntılar üzerine anlatmıyorum. Arkadaşlar diyorum zaten gözümüzün önünde. Cep telefonlarımızı diyorum Allah aşkına gelmeyen görüntü kaldı mı? WhatsApp gruplarında gezmeyen bir görüntü kaldı mı? Yıkıntılar, facialar, ölümler, parçalanmış cesetler, yani bunları birbirimizle böyle duyarlılık kazandırma adına aramızda böyle dolaştırmaya ne gerek var diyorum. Bunun bir faydası var mı? Ama diyorum şu, buradan nasıl çıkacağız? Buraya nasıl geldik? Ne yapmak lazım? Ve pratik olarak bundan sonra bize düşen nedir? Bu noktaları bir somut olarak böyle şey yaptığımızda, konuştuğumuzda, mesela Kudüs'ü anlatırken ben böyle çocukların yaşı küçükse, diyelim ki böyle bir takım siyasal meseleleri böyle ya da bir takım hedefleri anlayacak durumda değillerse, daha başlangıç seviyesindelerse, arkadaşlar diyorum Kudüs diyorum bakın yaşayan bir şey. Diyorlar ne demek? Mesela diyorum Kudüs'te Kıyamet Kilisesi diye bir yer var. Kıyamet Kilisesi diyorum hala kapısını biz açıp kapatıyoruz diyorum Müslümanlar olarak. Çünkü öykü acayip dikkat çekiyor. Neden? Çünkü 638'de Hazreti Ömer'in yapmış olduğu bir düzenleme, işte Şam'ın fethine 3 yıl sonra. Orada o işte çok meşhur olduğu için öykü çok detaya girmeyeceğim. Orada sabahleyin diyorum biz açıyoruz, akşam diyorum biz kapatıyoruz, anahtar diyorum cebimizde. Çocuk diyor ki wow çok enteresan. Bakın orada mesela Kudüs'e siz bir dikkat çekiyorsunuz ve aynı zamanda bütün tarih boyunca Kudüs'ün emanetini ancak Müslümanlar yerine getirebilir. Bu emaneti.
Ve kendini özne olarak görüyor.
Evet ve diyorsun ki ben hala yok diyor öyle tamamen parçalanmış dağılmış durumda değilim. Bak benim de hakikaten bir yerim var diyor mesela. Öbür taraftan diyorum arkadaşlar bakın diyorum coğrafya işte başka bir takım böyle yaşayan kıssaları anlatıyorum.
Bir arkadaşla bir defa konuşurken ya dedi şok oldum dedi. Ne oldu dedim. Ya dedi, Gazze'de insanlar evleniyorlardı. Şimdi neye şaşırmış? Gazze'de insanların evlenmesine. Çünkü bizim için mesela diyelim ki bir yerin böyle işgal altında olması ya da işte bir coğrafyanın sıkıntı çekmesi orada hiçbir yüzün gülmediğini bize gösteriyor. Ama şimdi görüyorsunuz işte yıkıntılar içerisinde insanlar böyle neşeli bir şekilde tamamen her yer enkaz, iftar sofrası kuruyorlar.
Bombalar düşerken tez sundular ya.
Tabii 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 yani çadırın içerisinde.
Hocalarına tez sundular çadırlarda yani.
Şimdi bu ne demek? Yani tutunmak ve devam etmek, yani yürüyüşü sürdürmek. Şimdi sen böyle hele de konuyla böyle fiziksel olarak alakalı olmayan insanlara sadece mevzuyu böyle bir acı hikayesi, dram olarak sunduğunda bir defa alaka kuramıyor çocuk. Aradaki bağlantıyı çözemiyor. Öbür taraftan kendisini o bağlamda bir yere oturtamıyor. Mesela ben bu sahnenin nesiyim sorusuna cevap bulamıyor. Öyle olunca ne oluyor? Sen bir yerden sonra diyorsun çok güzel çocuklar, işte programımız bitti ama acaba o çocukların gönüllerine ne kaldı? O yüzden hakikaten bu noktada belki o diskur diyorlar ya, işte söylemi hakikaten temelden belki bir daha konuşmak lazım. Biz bu işi nasıl ele alıyoruz, nasıl aktarıyoruz ki bazen diyoruz ya, ya sözümüz bir türlü tesirini bulmuyor. Çocuklara bir türlü etki etmiyor. Ya bir türlü istediğimiz kıvama gelmiyorlar falan. Genelde böyle konuşanlar 1970'leri 80'leri falan örnek veriyorlar. Türkiye'nin işte o dönemki ortamında falan.
Soğuk Savaş çerçevesi.
Ya diyorum o zamanlar geçti. Yani şu an diyorum başka bir dünya var. Belki bu bağlamda hani üsluba ve dile de o söyleme de belki biraz kafa yormak lazım.
Peki o diskur ve işte o diskurun kırıldığı, dönüştüğü, uğruna büyük mücadeleler verildiği yerdeyiz. Yayınımızın da ki bugün siz son kez Taha Kılınç yayınımın misafiri olacak. O yönüyle biz ilk defa burada konuştuğumuz ve sadece bizim değil, literal anlamda da medya kültürü anlamında da ilk defa burada konuşulan çok şey konuştuk gerçekten de bu özel yayınlarımızda. Diskur açısından yine Bir Rüyayı Hatırlar Gibi kitabınızda karşıma çıkmış idi. Sanırım 70'ler ve 80'ler sonrasında o güne kadar bu bölgede hiçbir zaman olmayan sıfırdan bir tarih üretilmiş.
Evet.
Yanlışsam lütfen düzelt hocam. 200'ün ya da 300'ün üzerinde belki çok daha fazla sözde türbe üretilmiş.
Yeni mekanlar, tabii yeni öyküler.
Ve bugün hala onu görüyoruz. Yani çok farklı mekanlara gittiğimizde de yani yüzlerce, yani onlarca da değil, yani yüzlerce ayrı mekan ihdas edilmiş.
Evet.
Şimdi haritayı kurmanın bu kadar tırnak içerisinde acı ama maalesef bu kadar kolay olduğunun dehşetini ben yaşadım açıkçası.
Evet. Evet, kesinlikle.
Yani binlerce yıldır gelen kültürü, geleneği, yerliliği bir anda siz 20 yılda paramparça edebiliyorsunuz.
Tabii.
Ben bunun dehşetini yıllardır okuyorum, kendimce anlatıyorum, üretmeye çalışıyorum ama burada onun dehşetini gördüm hocam.
Kesinlikle.
Bu diskurun kırılması bağlamında 2025 sonrası vizyona dair neler söylersin hocam?
Tabii. Şimdi ya bu topraklar tabii yani sonuçta ehli sünnet dediğimiz ana omurganın kalesi tarih boyunca. Yani bugün baktığımızda ifade etmiş olduğunuz o çevrelerin bir takım böyle tarihi tekrar kendi işte versiyonlarına göre yazmak diyelim artık çabalarına rağmen nihayetinde burada bir de tarihin kendi akışı var. Bugün baktığınızda Suriye İç Savaşı sırasında Suriye'de insanların buraya akın akın ta Afganistan'dan, Irak'tan, Lübnan'dan işte Şii savaşçıların getirilmesi sürecinde bir takım mekanların korunması ile ilgili bir söylem üretildi. Dendi ki mesela Seyyide Zeynep'in haremini korumak dendi mesela. Şimdi bakıyorsunuz Seyyide Zeynep kim? İşte Hazreti Hüseyin kim? Hani bunlar zaten bizim neyimiz oluyor? Şimdi öyle bir söylem üretiliyor ki onlar sahip çıkmazlar, biz sahip çıkıyoruz. Onlar dediği kim? Şimdi karşısında bir düşman konumlandırıyor. Ve nihayetinde kendi tabanını öyle bir ajite ediyor ki bir takım söylemlerle, vaizlerle, bir takım meddahlarla falan filan. Sonra bakıyorsun sen hiç daha önce hakikaten aklında olmayan, hiç düşünmediğin ki genel olarak ulemamızın tavrı bellidir. Yaşanmış olanları yaşanmıştır. Bunları kaşımanın, tekrar bugüne taşımanın bir faydası yoktur denir ki doğrusu da budur. O yüzden özellikle 2024 sonu, 2025 başı ve bugünden geleceğe baktığımız zaman hakikaten bu toprakların tekrar asli mecrasına döndürülmesi, mekanların hakikaten yüzyıllar boyunca olduğu gibi aynı şekilde kendi asli hüviyetleriyle var olması, burada konuşulanların, söylenenlerin, insanlara aktarılanların o sahih İslam gene ana akışa diyelim hani genel anlamda uygun bir şekilde tekrar aslına döndürülmesi gerçekten burası için gerçekten çok önemli bir nokta. Çünkü Şam'a baktığımız zaman ki işte Bağdat aynı şekilde, Kahire aynı şekilde. Mesela Selahaddin Eyyubi'nin bu anlamda 1171'de Kudüs'ü fethetmeden önce işte 1187 Hıttin Savaşı 15-16 sene önce Mısır'da Fatımileri ortadan kaldırarak Ezher'i hatta birkaç sene kapatarak bütün müfredat daha sonra malum yenilendi, Ezher tekrar açıldı falan. Tümüyle coğrafyanın önemli merkezlerindeki bir takım hüviyetleri aslına döndürmeden de bazı askeri fetihler, savaşlar da kazanılamıyor. Yani coğrafyanın böyle bu anlamda farklı yönlerinin birbiriyle bağlantıları da var. Hani biz mesela şunu düşünebiliriz. Ya işte oturuyorlar bir şey okuyorlar canım falan. Öyle olmuyor işte o. O ne oluyor? Oradan bir ideoloji, oradan bir söylem çıkıyor. O kitle yansıyor. O kitle daha sonra oradan bir şeyler oluyor falan derken bunları yaşıyoruz. O yüzden şu anda hakikaten yani içinde bulunduğumuz mescit başta olmak üzere Şam'ın önemli bütün o simgeleri diyelim genel anlamda herhalde dilleri olsa konuşurlar ve derler ki elhamdülillah biz de artık aslımıza döndük.
Dilleri olsa konuşurlar. Konuşulan dilleri bile yok eden çok çevreler var malum. Bugün cümle kuran herkes hakikat adına yok edilme çabasıyla karşı karşıya. Bağlantı dediniz az önce. O bağlantı kelimesi tam da aynı hat üzerinden beni hem bugüne hem de 1936'ya götürdü hocam.
Evet.
1936'da meşhur bir mektup var.
Evet.
Dönemin Nusayrileri mi diyelim, Alevileri mi diyelim, Fransız mandasına bir mektup gönderiyor.
Hı hı. Lazkiye bölgesi. Hı hı. Evet.
Çünkü halihazırda bugün bölgede biz Dürziler ve İsrail Kelimeleriyle haberler duyuyoruz her yerde.
Tabii.
Süveyda bölgesinde, Dera'da, bir iki yerde yine. O 1936'ya dair böyle temel bir şeyler paylaşmak ister misin hocam?
1936'da Fransa'da bir sosyalist başbakan Leon Blum başa geçiyor ve kendisi bir Yahudi aynı zamanda. Tabii 1930'lar, özellikle 30'ların ikinci yarısı dünyada işte İkinci Dünya Savaşı'nın tam tamları çalmaya başlamış. Tabii Fransa artık 20'den itibaren 15 sene kadar sürdürmüş mandayı ve artık diyor ki yani bu Suriye'den çekilelim artık tartışmaları var. Özellikle Paris'te bunlar konuşuluyor. İfade ettiğimiz o Lazkiye bölgesindeki 1920'de Bilad-ü Şam toprakları Fransız mandası altına girdikten sonra burası Halep, Şam, Dürzi eyaleti, Alevi bölgesi, Alevi deyince Nusayri'yi kastediyorum tabii ki, gibi bölgelere ayrılmıştı. 1936'da içlerinde Ali Süleyman Esed isimli bir Lazkiyeli bir eşraftan bir Alevi Nusayri'nin de bulunmuş olduğu bir heyet Fransa'ya bir mektup yazıyor. Diyorlar ki bizi bırakmayın, yani buradan çekilmeyin, mandayı bitirmeyin. Çünkü diyorlar bizi bırakırsanız Müslümanlar bizi yok eder. Şimdi Müslümanlar derken nasıl yani? Anlaşılıyor ki mektuptaki üslup ve ifadelerden kendilerini başka bir yerde tutuyorlar. Şimdi biz özellikle Nusayrilerin inancına dair bir takım tanımlamalar yaptığımızda diyorlar ki ya mezhepçi konuşmayın.
Değil mi?
Yani evet.
Daha cümleye başlarken
Yani diyorlar ki bu mezhepçi değil bizi yok ediyor. Ya da işte mesela Suriye'yi konuşurken falan da işte mezhepçiler mesela çok duyuyorum bunu. Ya diyorum ben durup dururken ben kendi kendime yaşıyordum ve bir yerden 1400 senelik kavgalar benim önüme sunuldu. İkincisi ben kafir ilan edildim. Şimdi tekfirciler şöyle deniyor da bakınca öyle asıl tekfir karşı taraftan geliyor tabii.
asıl değil mi?
Öbür taraftan o bahsettiğim mektupta kendileri açık bir şekilde kendilerinin İslam inancının dışında olduğunu, İslam inancının dışında oldukları için de Suriye'de Müslüman çoğunluğunun olduğunu bu arada itiraf ediyorlar. Ve diyorlar ki bizi burada bırakırsanız bunların eline onlar bizi yok eder falan filan. Şimdi bu nokta hakikaten önemli. 1973'te Hafız Esed iç darbeyle 1970'te göreve geldikten darbeyle yönetime el koyduktan sonra 1973'te Suriye'de bir anayasa değişikliği yapmak istedi. Devlet başkanının dini İslam'dır ibaresini anayasadan çıkarmak istedi. Bu ne demek? Kendisi 1973 itibariyle bile kendisini İslami o Müslüman çoğunluğun içinde görmüyor demek. Bir Nusayri subay olarak. O anayasadan o maddeyi çıkaracak ki kendisi devlet başkanı olarak kalabilsin. Rahmetli Hasan Habenlik El Meydani olmak üzere Şam'ın önemli alimleri Şam'da, Halep'te, Hama'da, Humus'ta her yerde hutbelere çıkıp böyle tamamen püskürttüler o süreci. Ve Hafız Esed o maddeyi kaldırmadı fakat bir adım attı. 1978'de daha sonra Libya'da kaybolacak Musa Sadr, Şiilerin önemli din adamlarından bir tanesi, Lübnanlı. Kendi ona giderek bir fetva aldı. Nusayriliği, yüzyıllardır Şia'nın bile gulat olarak kabul ettiği Nusayriliği Şiiliğin ana bünyesi içerisine dahil ettirdi. Böylece 1973'teki o madde kaldı. Anayasadaki madde değiştirilmedi fakat Nusayrilik bir fetva ile İslam'ın içine dahil edilmiş oldu. Mesela Hafız Esed kendisi ölünceye kadar özellikle Mevlid kandillerinde falan filan Emevi Camii'ne falan çok gelirdi. Geldiği zaman mesela böyle tamamen elini bağlar, normal bir sünni gibi falan böyle normal namaz kılardı. Çünkü zaten kendisinin doğrudan doğruya halka verdiği bir imajdı o. Oğlu da aynı şeyi yaptı. Dolayısıyla 1936'daki o mektup sadece bir beyan değil, sadece bir ifade beyanı değil, aynı zamanda Nusayrilik inancının nerede durduğuna dair kendi içlerinden çok açık bir itiraf diye düşünüyorum.
Kendi içlerinden çok açık bir itiraf.
Tabii ki. Tabii.
Bugün aslında coğrafyada 15 yıldan bu tarafa yaşanan her şeyin de özeti olduğuna inandığım için bu bağlamı ayrıca sizden almak istedim.
Tabii ki. Kesinlikle.
Az önce Hasan Habenneke dedin.
Evet.
Yayının son diliminde bu coğrafyada, Şam'da özellikle, Hama'da, Humus'ta, Halep'te çok büyük mücadeleler veren öncü isimler var.
Tabii ki.
İsimlerini bizim gerçekten duymadığımız isimler var. İşte onlardan bir tanesi Habenneke Hoca.
Evet.
Sanırım Muhammed Şakfa Hoca.
Tabii.
Mustafa Sıbai, işte İhvan Hareketi'nin çok öncü isimlerinden bir tanesi.
Tabii. Tabii ki. İsam Attar ki geçen Mayıs ayında 2024'te geçen sene vefat etti. Almanya'da sürgünde vefat etti.
Değil mi?
Tabii Ali Tantavi Hoca.
Üsame hakeza, Üsame Rıfai Hoca, babası, dedesi, yani 100 yıldır, 150 yıldır bu şehirde, bu şehirlerde büyük bedeller ödemişler gerçekten de.
Tabii. Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Büyük bedeller ödemişler, nesiller yetiştirmişler, anın vazifesine odaklanmışlar. Hani o konuştuğumuz nokta. Aynı şekilde kitaplar yazmışlar, kendilerinden sonra mücadelenin bayrağını devretmişler, kurumlar oluşturmuşlar. Şu anda onların kurmuş olduğu birçok mekan, hem mescit hem de medrese tarzındaki ilmi mekanlar hala yaşamaya devam ediyor. Ama düşünün, Suriye'de bir perde kapandı şu anda, 61 yıllık bir karanlık bitti ve şu anda her şey kaldığı yerden devam edecek. Bu inanılmaz, çok heyecan verici bir süreç doğrusu.
Biz de o heyecan verici sürecin bir şahidi olarak buradaydık. Çok ama çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son bir mesajınız olur mu? Bu sizinle son yayınımız. Taha Kılınç'la birlikte Şam'ın farklı farklı bölgelerinde özel içerikler de ürettik. Onları da paylaşacağız. Son cümle, son mesaj rica etsem.
Son normalde ben Ramazan'da bir yere çıkmıyordum. Telefonda da söyledim.
Evet, ben davet ettim. Taha Kılınç'ı aradım. Bana ilk cümlesi bu oldu.
<laughs> Ben konferanslar, bir takım şeyler zaten 11 ay diyorum, koşturuyorum.
Buyur hocam.
Ben diyorum bir ay müsaade edin, hem aileyle olayım hem böyle kendi. Ama şimdi Şam dedin abi. Yani dedim abi dedim hani Şam deyince dedim ben bu perhizi bozarım. Hakikaten elhamdülillah şöyle 4 gün hakikaten dolu dolu. Hamdolsun benim için bir hafıza tazeleme oldu. Çok hakikaten çok güzel hatıralarımız da geçti birçok mekanda. Bir de Şam hakikaten tabii hem savaş sebebiyle hem de tabii buralara geliş çok kolay değildi eskiden. Tabii insanların tanımadığı bir şehir.
Yani o yüzden birçok insan gelme fırsatı bulduğunda Emevi Camii Kasyun Dağı, başka arada sanki başka bir mekan yokmuş gibi tanınmıyor. Bu çok normal. Biraz da inşallah öyle bir şeye de faydası olur. O hafıza dediğimiz o boşlukların dolması. Yani arkadaşlar gelin şöyle bir hafta geçirin bu şehirde ve her yere adımlayın. Alın elinize makinenizi ya da işte alın açın kitapları ve bu şehri hazmedin, öğrenin. Çünkü hakikaten Şamsız bir ufuk hakikaten eksik kalır.
Şamsız bir ufuk hakikaten eksik kalır. İslam şehirleri atlasında bulunan tüm şehirlerin ufkunda olan tüm değerler, inancım o ki Şam başta olmak üzere 14 yıl boyunca bu topraklarda hedef alındı.
Evet.
Yani İslam şehirlerinin ufkunda olan bütün değerler, bütün anlamlar bu topraklarda hedef alındı ve bu topraklarda bunun mücadelesi verildi ve bu mücadele sonucunda bir fetih, bir başarı, çok büyük bir lütuf Allah ihsan etti.
Kesinlikle. Evet. Evet. Evet.
O yönüyle bir hamdin şükrü olarak da biz bu yayınları gerçekleştirdik.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Taha Kılınç.
Ben teşekkür ederim. İnşallah bu güzel ülke çok daha güzel günler görür.
İnşallah, inşallah diyoruz, müsaade istiyoruz. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Şam'dan, Şam-ı Şerif'ten çok selamlar.